Sevgili arkadaşlarım, Satiye'nin Günlükleri Hayata Dair Her Şey kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel yağlı gözlemeleri dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane yağlı gözleme, e, ıspanaklı ve pazılı gözlemeleri nasıl yapmışım? Buyurun kanalıma izlemeye, bol destek vermeye. Beren'in isteği, yani Beren torunum burada. Beren'in isteğiyle bunları yaptım. Hadi arkadaşlar, nasıl yapmışım? Sevgili arkadaşlarım, eşim bugün Gökçe Bey'in pazarına gitti. E, komşuları götürdü oraya. Kaç bağ almış? üç bağ pazıya e, elli milyon vermiş. E, bir buçuk kilo ıspanak almış. Kilosu kırk milyonmuş ıspanağın arkadaşlar. Şimdi ben ıspanağın yarısından, üç tane pazıdan, biraz da yağlıdan gözleme çeşitleri yapacağım. Onu istediler benden. Şimdi ne yapacağım? Sap kısımlarını almayacağım arkadaşlar. Şöyle yaprak kısımlarının şurasından, bak şurasından pazının bir güzel ince ince doğrayacağım. Suya bırakacağım. Orada da hamuruma başlarız canlar. Hadi başlayalım gözlemelerimize. Arkadaşlar ıspanağım bu. Veya doğradım. Sonradan dedim yarım kilo daha aldırırım içine ya da komşularda varsa komşulardan isterim bir tutam. Ondan dedim bir yemek yaparım. Bu da üç bağ pazım. İkisini de tütün gibi kıydım. Şimdi ikisini de suya bırakacağım. Bak şu kadar ıspanağım kaldı arkadaşlar. Yarım kilo var yine de. Bir buçuk kilo ıspanağın bir kilosunu doğramış oldum. Bak şimdi size şunu göstereceğim canlar. Ispanak köklerim var ya. Pazı köklerim de var. Pazı köklerim de var arkadaşlar. Ben bunları e, şöyle elim deyince ama fazla şey yapmam. Çünkü bunlar bozulur o zaman. Yarın veya öbür vlogumda güzel başka da otlarda bulacağım. Bahçeden bir şeyler de bulacağım. Güzel burgullu kendime güzel bir yemek yapacağım canlar. Bak bunları atmayın. İnce ince doğrayın bunları. Ispanak kökleri de tabii, bak ıspanak çok temizmiş ıspanak ama. Pazı da çok temizmiş. Şurayı alırız. Şurayı alırız arkadaşlar. Şöyle buradan güzel bir saptan, e, saplarından yani onlar da vitamin deposu arkadaşlar. Burgullu bir yemek yaparız onlardan da bir gün. Evet canlarım. Sacımı koydum. Güzenimi yaktım. Buraları temizledikten sonra tezgahımı da kurdum. Unumu aldım arkadaşlar. Unuma tuzumu koydum. Bir tane yumurta koydum. Bir bardak süt koydum. Geri yanını suyla. Oda sıcaklığında suyum. Suyum ılık. Geri yanına suyla yoğurup kulak memesi yumuşaklığında bir hamur edeceğim. Elde edeceğim. Ondan sonra da e, malzemelerim suda bekliyor. Onları halledip Allah'ın izniyle ağır ağır yapacağız işte. Arkadaşlar hamurum bitti. Ama sakız gibi yoğurdum arkadaşlar. Göz göz açılıyor bak bak arası. Şimdi bu dinlensin. Ben de o arada ne yapayım arkadaşlar? Ben de o arada gideyim. Ispanağımı da pazımı da yıkayayım. Onlara baharatlarını koyayım. Burayı öyle geleyim.
Ay arkadaşlar, çok yoruldum. Bu kadar pişirdim. Ay dülbendim çok çirkin. Yarışından yaparken çok, Beren çok acıkmış. Çocuklar acıkmış. on beş tanesini on beş tanesini yediler burada ayranla. Mustafa, Erhan, kızım, torunum. Dedim son iki tanesini olsun dedim, şeyini göstereyim. Ateşim de yanmadı yanmadı. Şimdi çok güzel yandı. Heh. Ne kadar açtığımı falan dedim bir göstereyim. Gözleme yapıyorum diye videonun başlığını atacağım, geri yanıyor. Birini acılı yapmıştım arkadaşlar. Beren de birini acısız yapmıştım. Ispanağı acısız yaptım. Pazıyı acılı yaptım. Beren için. Beren de gider de pazı, işte ıspanak yer mi? Acılıyı yiyor, pazıyı yiyor. Dedim sen misin kızım? Tamam. Gel ye. Bir de ayran yaptı kız. Bu akşamki akşam yemeğimiz bunlardı. Yeter. Gene var biraz. Şimdi arkadaşlar bunu biliyorsunuz çok açmıyoruz. Şeyden de bu kadar kaldı. Yani aşağı yukarı yirmi beş otuz tane gözleme çıktı arkadaşlar. E, bir kilo pazıdan üç bağ, bir, bir kilo ıspanak üç bağ pazıdan arkadaşlar. Sacın üzerinde bir de güzel oluyor biliyor musunuz? Gevrek böyle duman isi olarak hani mis mis oluyor. Şeye benzemiyor, ayvaza benzemiyor, yediriyor kendini. Ben bile iki tane yedim arkadaşlar. Alıyorum böyle. Burayı koyuyorum canlar. Bir tane pazım daha kaldı. Bak pazılarımı da şöyle göstereyim size. Orada kurumuş. Bak böyle. Yani lavaş pazısı gibi. Geri kalanını da yağlı gözleme vereceğim. Yordu beni canlarım be. Beren'in de gönlü oldu ama. Dün ona yalancı mantı yapmadım. Köfte. Köy adı köfte. Şey adı yalancı mantı. Bugün de gözleme onun tam sevdiği şeyler.
Bu arada bunu da yakmayalım. Heh. Bundan sonra iki gözlemelik daha var arkadaşlar. Ondan sonra yağlı gözlemelere başlarım. O içine de bol koyuyorum. Pul biberi. İçine neler koydum arkadaşlar? Pul biber, karabiber, kırmızı toz biber, bol yağ, tuz. İçine e, bunları koydum. Bir başta soğan, ikisine de ince ince doğradım. Birer baş soğan koydum. Ispanağa da şeye de. Benim ıspanağın içine peyniri sevmiyorlar canlar. Koydurtmuyorlar da. Onu yap yapmıyorum öyle. Heh. Güzel pişiyor arkadaşlar. Hafif yağ dolandırıveriyorum. Pazılarım bitti. İki tane pazılık daha yapayım. Daha bu kadar hamurum var. Üç dört tane yağlı gözleme çıkar. Bak hemen şöyle yapıyorum onları elimle. Pazıyı da göstermiş oldum Allah'a şükür sizlere. Heh. İki tane daha çıkar onda. Ondan sonra kısmı. Tavuklarım akşam oldu canlar. Tavuklarımı falan koyayım. Ondan sonra yağlı gözlemeyi yine beraber yaparız. Benim elime alışkın olduğundan yarışına yapıyorum ben onları. Oh, kabarmaya bakın arkadaşlar. Mis mis her tarafından yağ akıyor. Bunu da örtüsünü de temiz örtüyorum. E, öğleye kadar da bahçelerdeydim değil mi?
Böyle canlar. Devam edeceğim şimdi. Bir tane kaldı. Şimdi arkadaşlar iki, iki, dört, altı, evet iki, dört, altı, yedi tane burada. Bu yağlı gözlemelik artık. Yoruldum çünkü. Şöyle ayağımı görmedim arkadaşlar. <laughs> Burada da var sekiz. Şimdi son iki tane gözlemeden kaldı. E, aşağı yukarı arkadaşlar bunlar otuz tane falan oldu. Ama burada on tane falan anca kaldı. Hadi otuz olmasa da saymadım çünkü ben. Bir tepsi pazı yapmıştım çünkü. O pazıdan sonra üç tane pazı daha yaptım. Hele hele kesinlikle yirmi beş olmuştur arkadaşlar. Bunu bir şeyini yediler. üç tanesini <laughs> Mustafa yedi sadece. Canım benim yemeğe yesi gelmiş. Yesi gelmiş de ben de yapamıyorum işte arkadaşlar. Torunlar, çocuklar, mocuklar gelince. Hani öyle yani. Uf, elimde yandı. Şimdi gözenemin de şurası göçmüş canlar. Bak ta şurası var ya. O da güzel pişirmiyor. Elimden geleni yapıyorum işte, baksanıza. Bura göçmüş. Oraya ne yapıyorum? Odun koyuyorum oraya. Böyle odun koyuyorum arkadaşlar. Yama yapıyorum. Bak bak ateş nasıl alttan alttan gidiyor. Üstten gitse bu ateş daha benim işim kolay olur. Alırım ama ya Allah büyüktür. Allah büyüktür. Yeni bir veya sağlam bir güzeni almalı ki şöyle hani Trabzonların falan bir güzenesi var. İçinde ne güzel kek yapıyorlar, pasta börek yapıyorlar. Onlardan almalı ki benim işimi göresin köy yerinde. Bunlar teneke parçası zaten.
Şimdi ben yağlı gözlemenin alt tabakasını hazırlıyorum. Yağlıyorum, dürüyorum. Onlar on on beş dakika bekleyip tekrar pişireceğim, açacağım da. Arkadaşlar, aa, oturup kalkamıyorum. Videomu hindi kapatayım. O, o hayvanlara dikenlerini mi veriyormuş?
Aa, fırlatmıyorlar.
Ha.
Köpek gitmiş. İnek doğmuş, herkese düzenledi. Üstüne bastı. Aa, benim ayağım su kısıldı.
Arkadaşlar sardığımız, yağla-, yağladığımız ekmeklerimizin son e, bir iki tane kala videomu tekrar açtım. Şimdi ne yapıyoruz canlar? Böyle yağlı bir şey yapıyor. Un serpiyoruz. Döndüre döndüre bu yağlı gözleme. Bir yandan da pişiriyoruz. Hosur hosur da kabarıyor arkadaşlar. Altının ateşini ayarlıyoruz. Ateşi çok önemli arkadaşlar. Ateşini ayarlamak. Bunu böyle e, çeviriyoruz. Zaten çok yağlı gözleme videolarım var arkadaşlar. Bunu da böyle açabildiğimiz kadar açıyoruz. Gözleme biraz katlı kat kat oluyor. Benim arkadaşım var yanımda. Arkadaşım da kızım. Ee, şey yaptıktan, yağladıktan sonra arkadaşlar bir kere un çaldıktan sonra bir tane un e, mümkünse koymuyoruz. Gözleme yırtılmayınca. Böyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bak kocaman oldu. Oldu bile bakın. Gözüksene bari. Niye yarım yağlak gözüküyor kızım? Yağlıyoruz. Yağladıktan sonra çeviriyoruz arkadaşlar. Oh, kabarmaya bak kızım, kabarmaya. Ateş neresindeyse gözlememizi oraya getiriyoruz.
Çünkü niye biliyor musun?
Evet, neden?
Çünkü o zaman pişmez, çiğ kalır hamur.
Evet. O zaman pişmez, çiğ kalır. Bakın arkadaşlar kıpkırmızı oldu.
Evet.
Şimdi o fazla yağlı derseniz bunu alıyoruz.
Ya yapmıyoruz.
Bunu bunun üzerine alıyoruz, koyuyoruz arkadaşlar. Alt kısım pişerken bu da onun yağını çekiyor üstünden. Ver yavrum. Bir tane daha açayım, göstereyim arkadaşlarıma.
Onu ben yapsam.
Bunu yok artık bitti. Ben de duşa gireceğim. Çünkü aşırı yoruldum yavrum. Kollarım çok ağrıdı çünkü.
Yine bildim.
Bir tanesi pişer arkadaşlar. Üzerine alırız.
Ben çekeyim mi videoya?
Çık da güzel konuş ama. Ablalarına selam söyle. Terbiyeli konuş. Abilerine selam söyle.
Ama biraz ama biraz utandım.
Bakın arkadaşlar, bunu ne yapıyorum şimdi? Alıyorum. Bak gördünüz mü? Kıpkırmızı oldu arkadaşlar. Şimdi son olduğu için beraber yapalım bunu.
Anne ya.
Beraber pişirelim. Benim kızım da bana yardımcı olsun.
Tamam, videoya hemen çıkıyorum. Çıktım.
Ama güzel konuş. Öyle çirkin hareketler yapma. Sen cici kızsın ya.
Evet, ne söyleyeyim?
Hangi ablana selam söylemek istersin?
Bilmiyorum ki, söylemiyorum sana.
Ben sana sayıvereyim. Hatice abla selam de. Se- söyle bakayım. Hamiyet abla, Hatice abla, Gül abla, Arzu abla, Gülay abla, İlknur, İlknur abla. Bunu da kocaman yaptım arkadaşlar böyle. Şimdi bunu da pişireyim. Dur bebeğim, dur bebeğim ama görmüyorlar ki beni. Çok ayıp. Beni görmüyorlar ki yavrum. Benden onlar tarif alacak. Ben tariflerim güzelse vereceğim, çirkinse vermeyeceğim ama. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Çeviriyoruz. Bakın güzel pişti. İşte böyle şeyler bir kişiyle olacak iş değil. Bir iki kişiyle olacak iş. Odunu ayarlamak çok önemli. Altına odununu. Ben fazla yağı haşır haşır koymuyorum canlar. Kabarmaya bakın. Pişsin şimdi. Kapat kızım. Kırmızıya bas. Börek yöntemi gibi de pişiriyorum. Buna börek yöntemi denir arkadaşlar. Yer altı kızardıysa bak ben bunu alırım şimdi. Böyle arkadaşlar.
Ne yapsa pişerse.
Böyle bunu çeviririm. Bunu altı da kızarık, üstü de kızarık.
Şimdi onu alalım.
Bunu da buraya alırım. Tek elimle tutuyor mu şey? Bak.
Ay.
Şimdi bir tane gözlememiz, son gözlememizi yapıyoruz. Ben de tabii ki aradan çıktım arkadaşlar. Son gözlememize de geldik canlar artık. Bu şekil oldu. Bir tarafı, iki tarafını da yağladım.
Bu tarafı da kızarsın. Hadi size burada veda edeyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Yapması benden, izlemesi sizden olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.